Suudi Pro Ligi'ni kolay modda oynuyor, saatlik iki bin üç yüz euro kazanıyor ve söylediğine göre Jhon Duran El Nasır'ı çocukluğundan beri izliyor.
Jhon Duran.
Futbolla James Rodriguez'in yetiştiği Envigado'da tanıştı. on altısında A takımdaydı Kolombiyalı. Ancak ilk transferi Avrupa'ya değil, Amerika'ya yaptı. Chicago'da yirmi sekiz maça çıkıp M L S satış rekoru otuz milyon euroya Aston Villa'ya gitti. Yarım sezonda on iki maçta katkı yapamadı. İkinci sezonda sakatlıkla on üç maç kaçırdı. Bu yıl yirmi dokuz maçta on iki gol atınca El Nasır kancayı taktı. yetmiş yedi milyon euro bonservisle transfer tamamlandı. Bu miktarla yirmi bir yaşındaki Kolombiyalı için toplam yüz sekiz milyon euro harcanmış oldu. Senelik maaşı yirmi milyon euro ki bu saatlik iki bin üç yüz euroya tekabül ediyor. Transferinde para için eleştirileri yapıldı. Ancak o paranın motivasyon olmadığını, El Nasır'ı çocukluğundan beri izlediğini açıkladı. Açılışı hızlı yaptı. El Fayha ve El Ahli maçlarında dört gol attı. Hayatından memnun çünkü hücumda partneri Ronaldo ile sanki FIFA'da kariyer modu açtı.